Evet herkese merhaba. Bugün iOS dokuz nokta iki nokta bir Public Beta bir halka açık sürümü yayınlandı. Geçen gün iOS dokuz nokta iki nokta birin beta sürümü geliştiriciler için yayınlanmıştı. Bu sefer de halka açık olarak yayınlandı. Cihazımızın üstünden O T A bir şekilde kurabileceğiz. Şimdi hemen bunun kurulumuna geçelim ve neler var neler yok bakalım. İlk olarak şuradaki beta nokta apple nokta com'a girmeniz gerekiyor. Bu yazılım güncellemesinin sizin ayarlarınızda görünmesi için. Buraya girdikten sonra burada Enroll Your iOS Device'a tıklıyorsunuz. Tabi bu sahnelerin gelmesi için, e, Apple kimliğinizde ilk başta giriş yapmanız gerekiyor. Ben şu anda giriş yaptım. Ardından bunları görüyorum ve aşağı doğru indiğimiz zaman burada profili indir diyoruz. Burada bekliyoruz ve yükle diyoruz. Parolamızı istiyor. Parolamızı da girdikten sonra yükle diyoruz. Yeniden başlatmak gerekiyor. Hemen yeniden başlatalım. Evet, cihazımız açıldı. Şimdi hemen ayarlara gidiyorum. Evet, burada bir nokta dört gigabaytlık bir güncelleme var diyor. Detaylarına, e, güncelleme kurulduktan sonra bakalım. Şimdi burada zaten detaylı bir şekilde yazmıyor. Hemen indir ve yükle diyorum. Parola istiyor haliyle. Parolamı da girdikten sonra bekliyoruz. Burada kabul etmemiz gereken bir sahne var. Kabul ettik ve güncelleme istendi dedi. Yükleme işleminin başlamasını bekliyoruz. Şunu hatırlatayım, bu cihazda şu anda iOS dokuz nokta iki sürümü yüklü. En sonki çıkan tam sürümü yüklü. dokuz nokta iki nokta bir sürümünün biraz daha iyi olduğu söyleniyor. Evet, sanırım şu anki yoğunluktan dolayı güncelleme istendi de on dakikadır duruyor. Bakalım ne olacak, bekliyoruz. Evet, ilginç bir şekilde beş saat kaldı diyor şu anda. Evet, güncelleme şu anda bitmiş bulunuyor. Saate bakacak olursak iki üç saati geçti şu anda. O güncelleme istendi kısmından sonra iki üç saat indirme yaptı nedense. Ben de anlamadım. Yoğunluktan mı şeyden mi, ama sonunda başarılı bir şekilde güncelleme oldu. Buradan yazılım güncellemeye gittiğim zaman dokuz nokta iki nokta bir beta bir halka açık sürümün birinci betasını kurmuş oluyoruz. Evet, gelen yeniliklerden biri iBooks'un üç D Touch ile ilgili bir şey gelmiş. Apple Music ile ilgili küçük bir değişiklik var. Onda da üç D Touch özelliği eklenmiş. Biliyorsunuz iOS dokuz nokta ikide Arapça Siri desteği gelmişti. Bununla ilgili bir düzeltme gelmiş. Ve Lightning girişi için artık S D kart okuyucu desteği gelmiş. Ve tabii ki iPhone'da genel bir hata düzeltmesi eklenmiş. iOS dokuz nokta ikiye göre daha hızlı olduğu söyleniyor. Daha akıcı olduğu söyleniyor. Acaba uygulamalar arasında uygulama açma hızında bir farklılık var mı? Ona bir hemen bakalım. İlk başta Geekbench testiyle başlayalım bakalım. Evet, güncelleme bu şekildeydi. Siz de iPhone'unuza kurabilirsiniz. Uygulama açma hızları da bu şekildeydi. Sorularınız varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bu arada iki bin on altıya da az kaldı. Herkesin de yeni yılını şimdiden kutluyorum. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarımı da izlemeyi unutmayın. Takipte kalın.